Ve bir Zekeriya Bahçe geliyor. Yüreğimdeki yerine ne oldu sevgilim? Kuş olup başka dala mı kondu? Hayatında yeri birini mi buldu? Yalancı baharda aşkın mı soludu? Yüreğindeki yerime ne oldu sevgilim? Sen temiz yüreklisin, hemen kanarsın. Hayatında mutluluk yolu ararsın. Her zaman yanlış kararlar alırsın. Hiç kimseye fikir danışmaz, sormazsın. Yüreğindeki yerime ne oldu sevgilim? Ne oldu? Yanlış yolda yanlış insanla mı geziyor? Tatlı bir söze hemen mi kanıyor? Kendi gözünü kendisi mi çıkarıyor? Yoksa beni mumla çok mu arıyor? Yüreğindeki yerime ne oldu sevgilim? Yüreğindeki yerime ne oldu? Yaralarına bitmek bilmez dert mi oluyor? Ömrünün hepsine kara bulut mu çekiyor? Sana rahat huzurlu bir nefes mi aldırmıyor? Anandan emdiğin sütü burnundan mı getiriyor? Yüreğindeki yerime ne oldu sevgilim?
Kimsesizler yurduna hayır mı yaptın? Kurtlara kuşlara yem diye mi attın? Sobada beni odun diye mi yaktın? Çöp tenekesindeki kedilere mi bıraktın? <laughs> Yüreğimdeki yerime ne oldu sevgilim? Ne oldu? Ah, ah. Ben şimdi hiç konuşmayacağım. Ağladığın zaman yorum yapacağım. Pişman olduğunda sana soracağım. Hayatımdan tek celsede çıkaracağım. Yüreğimdeki yerimde başkası mı oldu sevgilim? Yüreğindeki yerimde başkası mı oldu sevgilim? Evet, Zekeriya Bahçe. Eminim <laughs> yüreğindeki yerinde başkası olmuştur. Kalemden bu kadar damladıysa. Yüreğine kalemine sağlık. Çok güzeldi.